Sayın Necmi Işıksal, Süleymanpaşa Basın Mensupları Derneği Başkanı Sayın Abdullah Yalçın, Türkiye İnternet Medya Birliği Trakya Bölge Başkanı Sayın Özlem Dikmen, Türkiye İnternet Medya Birliği Tekirdağ Temsilcisi Sayın Fatih Erge, çok kıymetli basın mensupları, hanımefendiler, çok değerli mesai arkadaşlarım, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. E, Hayrabolu'muza hoş geldiniz diyorum. E, bu akşam e, sizlerle hem birlikte olalım, e, hem bir e, sohbet edelim, hem de e, malum bizim e, geleneksel Ağustos Festivalimizle ilgili bir bilgilendirme yapmak e, istedik, beraber olalım istedik. E, öncelikle e, Gazeteciler ve Basın Mensupları Bayramımızı tebrik ediyoruz. E, İkinci Meşrutiyet'le beraber bu baskı ve e, gazeteciler üzerindeki e, sansürün e, verilen mücadeleyle ortadan kalkması tabii ki e, o günden bu yana, yani bin dokuz yüz sekiz yılından bu yana e, bayram olarak kutlanıyor. Ben de bir kez daha sizlerin bayramını tebrik ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Evet, buradan e, hemen e, bugünkü e, konumuza bir geçelim istiyorum. Kısaca, çok da fazla sizleri sıkmak istemem. Bildiğiniz gibi e, klasik olarak bizim yıllardır süregelen e, Ayçiçek Festivalimiz var. Bu sene aslında otuz üçüncüyü e, kutlayacaktık ama araya giren e, salgın hastalık e, kovid on dokuz e, sebebiyle iki yıl festivali düzenleyemedik. O nedenle otuz birinci e, Ayçiçek Festivali'ni de bu sene Ağustos'un onu, on biri, on ikisi ve on üçünde e, yapacağımız etkinliklerle gerçekleştireceğiz. E, onlarla ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. E, bu festivalimizde e, her akşam sanatçılarımız olacak. Birinci, ikinci, üçüncü gecelerde sanatçılarımız olacak. Sportif faaliyetler olacak, kültürel faaliyetler olacak. Bunları zaten medyada da e, lanse edeceğiz. E, e, açılışımız Perşembe günü, yani on Ağustos Perşembe günü e, belediyemizin önünde kortej yürüyüşüyle başlayacak. Festival alanında açılışımızı yapacağız. E, daha sonra festival alanı gezilmesi ve konserlerle e, ve e, ardı ardına üç gün boyunca e, etkinliklerle devam edecek. Festivalimizde Oğuzhan Koç e, birinci gece, Mustafa Ceceli ikinci gece ve Merve Özbey hanımefendi üçüncü gece e, sahne alacaklardır. Tabii diğer sanatçılarımız da var. Hep birlikte güzel e, bir üç gün yaşayacağız inşallah. Buradaki amacımız Hayrabolu'muzun sesini duyurmak, Trakya'mızın sesini duyurmak ve e, burada e, bir lansman yaratmak. Ayçiçeğimizin de e, Hayrabolu için önemini tüm e, gelen misafirlerimize de anlatmak istiyoruz. Bildiğiniz gibi Türkiye'de ilçe bazında ayçiçek üretiminin en fazla olduğu yer Hayrabolu. Bu nedenle de Ayçiçek Festivali olan e, tek ilçe de biziz diye ben biliyorum, yanılmıyorsam.
Festival bütçemiz aşağı yukarı dört milyon liradır. E, bu bütçemizden e, üç yüz bin lirasını e, Büyükşehir Belediye'miz bize e, imkan olarak gönderdi. E, sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. E, geri kalan bütçeyi e, tabii ki belediyemizin e, bütçesinden ve sanayicilerimiz, iş adamlarımız ve bize katkı sunmak isteyen sponsorlarımızla bu bütçeyi de tamamlayacağız inşallah. Yine iki yüz elliye yakın bir stand olacak. Burada da çeşitli ürünler sergilenecek, alışverişler yapılacak. Konserlerle güzel bir, bir üç gün bizleri bekliyor. Ben buradan tüm hemşehrilerimizi, yani kalbi burada olup kendileri burada olmayan tüm Hayraboluları, tüm vatandaşlarımızı, herkesi güzel bir vakit geçirmek için, birlikte olmak için Hayrabolu'muza davet ediyorum. Sizlere de katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Tabii sorularınız varsa memnuniyetle yanıtlamak da isterim. Evet.
Başkanım, e, Cüneyt Yüksel e, Kiraz Festivali'ni yaptığında Büyükşehir bir lira dahi vermedi demişti. Sizin e, üç yüz bin lira almanızı şaşırttım. Onu da <laughs> nasıl bir yol izlediniz onu merak ettim.
Sadece talep yazısı yazdık. Geçen yılda yüz bin lira vermişler. Evet, biz her şeyi doğru konuşmak gerekiyor. Ee, sağ olsunlar. Yani az da olsa bize katkıda bulundular. Ee, doğruya doğru. Evet.
Yarım elma gönül alma.
Evet. Ama tabii bütün e, bu geçtiğimiz sezon boyunca da, yani geçtiğimiz dört yıl aşkın süre içerisinde çok e, aman aman bir faaliyeti ne yazık ki Büyükşehir Belediye'mizden göremedik. E, olsun. Bu da güzel bir adım. Kendilerine tekrar teşekkür ediyorum.
Sayın Başkan, başka ilçelerden katılım olacak mı? Belli bir rakam bekliyor musunuz?
Başka ilçelerden e, tabii ki çevre ilçelerimize, tüm e, Trakya bölgesindeki komşu illerimize biz e, ilanlarımızı, reklamlarımızı gönderdik.
Katılım olarak.
Oralardan da katılım bekliyoruz. Bildiğiniz gibi Hayraboluların olmadığı bir yer yok Trakya'da. E, özellikle Süleymanpaşa'da, Çerkezköy'de, Kapaklı'da Hayrabolu hemşehrilerimiz çok var. Hepsi e, sağ olsunlar bu festivale büyük ilgi gösteriyorlar. Katılım sağlıyorlar. E, onları biz de burada görmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Yani şu andaki var olan nüfusumuzun e, birkaç katı da Hayra, e, Trakya'mıza dağılmış durumda. Yani özellikle e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve aday olacak belediye başkanlarına Hayrabolu'nun küçük olması, nüfusunun küçük e, az gözükmesi yanıltmasın. Hayrabolu küçük ama Hayrabolu büyük aslında. E, tüm Trakya'da.
Şu anki nüfusu ne Sayın Başkan?
Şu anda otuz bin beş yüz nüfusumuz var. on yedi bin beş yüz nüfusumuz köylerimizde, yani kırsal mahallelerimizde, on iki bin, on iki bin yedi yüz elli nüfusumuz da merkezde. Yani otuz bin civarında bir nüfusumuz var. Nüfus kaybediyoruz tabii. Biraz yaşlı bir nüfusumuz var. Covid'de de aramızdan ayrılanlar oldu. Hepsine buradan tekrar rahmet diliyorum. Mekanlarını cennet Ediyoruz. E, bu şekilde nüfusumuz azalıyor ama e, yani kollarımız çok. Evet.
Ee, kardeş şehir var mı? Yurt dışından gelecek olan var mı sevgili başkanım?
Evet. Yurt dışında Bulgaristan'da kardeş şehrimiz var, Karnobat. E, onlar da bize her sene katılım sağlıyorlar, destekliyorlar.
Bu sene yine gelecekler mi?
Bu sene yine gelecekler. Sayın Belediye Başkanımız e, bize e, onurlandıracaklar. E, halk oyunlarıyla çeşitli etkinliklerde bize katkı sunuyorlar.
Karnabat şu Dereköy'den geçince kırk yedi kilometre ileride Karnabat.
Evet, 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 aynen.
Evet Umut.
Başkanım, ben festival haricinde bir şey soracağım. Sizin burada e, Peşen'e bağlayan bir yol vardı. Yapılması gerekir falan dediniz. Hayrabolu'ya bayağı bir katkı sağlayacak. Onunla ilgili gelişme var mı burada?
Uzun Köprü yolundan mı?
Evet.
Uzun Köprü'de yıllar önce kapanan bir gümrük kapısı vardı. Böyle bir proje vardı liman
Eski kapı.
Evet.
bağlantısı ile ilgili.
Eski kapı.
Şu anda orası pasif durumda ama açılırsa tabii liman bağlantısını direkt olarak sağlar ve bölgeye büyük bir de ekonomik katkı sağlar.
Peki bu Hayrabolu yolu konusunda ne zaman bitiyor? iki bin otuz.
Hayrabolu yolu çok az bir mesafe kaldı, on kilometre civarında. Bu yıl sonuna kadar bitirileceği konusunda e, yani yüklenici firmanın e, beyanatları var. Bizim de beklentimiz o yönde. Kış gelmeden bitirilmesini biz de istiyoruz. Evet.
Büyükşehir Belediyesi'nden destek alıyor musunuz Sayın Başkanım? Burada yapılacak olan yatırımlara ilgili.
Büyük Evet. Yani bu beş yıllık dönem içerisinde geçmiş dönemde temeli atılan e, yatırımlar bitirilmeye çalışıldı. E, bir otopark yatırımı vardı, o bitirildi. Yine aşağıda sosyo-kültürel alan dediğimiz rekreasyon alanı var, o bitirildi. Ama bizim dönemimizde e, yeni bir yatırım yapılmadı Büyükşehir tarafından.
Kültür merkezi.
E, evet, kültür merkezi bitirildi. Geçen yıl, geçen dönemden temeli atılan, e, o da bitirildi.
Evet.
E, ama tabii biz e, bu dönemde bir takım şeylerin yapılmasını isterdik. E, özellikle yol konusunda sıkıntılarımız var. Sayın Başkanımıza bu konuyu arz ettik. E, en azından şehrimizin içindeki ana yollar, e, asfalt yolların, kaldırımların düzeltilmesi konusunda taleplerimiz var. E, en son e, Büyükşehir Belediye Meclis toplantımızda kendisine arz ettim birebir. E, bu dönemin sonuna kadar, e, yaz sonuna kadar bunları da yapacaklarına dair söz verdiler. Biz de kendilerinin sözlerine tutacaklarına inanıyoruz. İnşallah en kısa zamanda bu yollarımıza yapılır diye ümit ediyoruz.
Büyükşehir Belediyesi'nin gönderdiği bütçe yeterli oluyor mu Sayın Başkanım?
Büyükşehir Belediyesi'nin e, belediye anlamında bize bir bütçede katkısı yok. E, yani zaman zaman ufak tefek dokunuşlar oluyor. E, işte bu festivalde yaptıkları gibi sağ olsunlar e, az da olsa katkı sunuyorlar.
Bu festivalde yaptıkları gibi. Yandık o zaman Sayın Başkanım.
Evet. <laughs> Evet.
Genel seçimlere az bir zaman kaldı. Osman İnan yine aday mı?
Evet, ben soracaktım.
Sevgili başkan.
Doğru.
Evet. E, tabii biz e, siyaseten e, Belli bir e, yönetimsel e, ahlakımız var, disiplinimiz var. E, bunu tabii ki e, baştan itibaren e, büyüklerimiz buna karar vereceklerdir, siyasi büyüklerimiz. Ama bize görev verilirse biz canı gönülden bu görevi üstlenmeye hazırız. E, her zaman e, en iyi şekilde yapmaya gayret ederiz. E, takdir tabii ki e, siyasi büyüklerimizdedir.
Belediye başkan adayı, aday adayı olarak rakipleriniz belli olmaya başladı.
Daha resmi bir şey yok ama tabii ki e, arkadaşlarımızdan aday olacaklar vardır siyasi partilerden. E, doğaldır, demokrasinin gereğidir. Bu bir yarıştır. Ben Trakya'dan kötü insan çıkacağına inanmıyorum. Bütün belediye başkanlarımız en iyisini yapmaya çalışmışlardır. E, Hayrabolu için de iyi şeyler yapacaklarına inanıyorum adayların ama ben en iyisini yapmaya çalışacağım. Ve bütün amacım da bu. Şimdiye kadarki icraatlarımızda da en iyisini yapmaya çalıştık. Bundan sonra da aynı şekilde aynı çizgimizde devam edeceğiz inşallah.
Wow, adayım dedi yani.
Evet.
Sayın Başkan, organize sanayi bölgesinin e, genişleme çalışmaları var.
Buyurun. Evet.
Bu duyduğunuz kadarıyla. O ne durumda?
dört yüz dönümlük bir genişleme alanı var. Onunla ilgili kamulaştırma çalışmaları da sona gelindi. Şu anda proje aşamasında diye biliyorum. Hızla devam ediyor. Çok da talep var bu konuda. İnanıyorum ki proje biter bitmez dolacaktır. Fabrika yerleri satın alınacaktır.
İstihdamla ilgili bir sıkıntı var.
İstihdamla ilgili tabii ki şu anda biraz sıkıntımız var. Organize sanayinin bu konuda çok büyük katkısı olacağına inanıyoruz.
Hayrabolu'nun da eğitimle ilgili, yani okulla ilgili sıkıntısı olduğunu biliyorum. Özel bir okulun yapılması biraz gecikti gibi Kurt ailesi tarafından.
Evet.
Şu anda ne aşamadayız sevgili başkanım?
Şu anda e, Hayrabolu'da üç tane okulun yapımı gerekiyor. Onları bekliyoruz. E, Kurt ailesi bu konuda elinden geleni yaptı. Ama işte bu araya giren e, ekonomik dalgalanmalar, ihalelere e, firmaların girmemesi süreci uzattı e, maalesef. E, böyle bir şanssız döneme denk geldi. Ama e, en kısa zamanda yapılacaktır inşallah. E, temennimiz o.
Alpullu yolu başkanım. Başlayacak mı? Yolun devamı olacak.
Hayrabolu Alpullu,
Artırımla mı yapacaklar? Ayrı bir ihale mi yapacaklar? Nasıl olacak?
Hayrabolu Alpullu ve Hayrabolu Malkara yollarının da e, projelendirme çalışmaları başladı. E, ta, siz de gelirken dikkat etmişsinizdir. Kavşak inşaatı bitmek üzere. E, Ağustos ayının ilk haftasında bu kavşağın tamamen hizmete açılacağı yönünde de e, yüklenici firma bize beyanda bulunuyor. E, bu kavşağın yapımından da anlaşılacağı üzere bu yolların da ihalesi en kısa zamanda yapılacak, projelendirilmesi bitti diye biliyorum.
Evet. Hayırlısı olsun inşallah. Başkan bir şeyler söyleyecek misiniz günle alakalı?
Tabii söyleyelim. Hayrabolu e, benim doğup büyüdüğüm bir şehir. E, öncelikle hoş geldiniz. İsmet abi e, burada e, hatta Trakya'nın en eski gazetelerinden birisine sahip.
Burada mı doğdunuz?
O da aramızda şu anda. E, o da ev sahibi sayılır. E, öncelikle İsmet abime de aramızda oldu ve bizleri bugün burada başkanımla birlikte ağırlıyorlar. Biz kendilerine her şeyden önce teşekkür ediyorum.
Başkanımla beraber ekibi de burada. Onlarda da biz bir festival heyecanı başlamış ve o heyecanı onların gözlerinde şu anda hissediyoruz, görüyoruz. Özellikle Namık arkadaşım orada mı? Ee, okul arkadaşımdır Namık bu arada. Hesap işlerinizde mi şu anda?
Yazı İşleri Müdürü.
Yazı İşleri Müdürü olarak devam ediyor. Dolayısıyla e, Hayrabolu, Hierapolis yani rüzgarlı şehir olarak geçer. Evliya Çelebi'de de Hayribol yani Hayrabolu burada geldiğinde bir günlük uğrar. Uzun süre kalmak zorunda kalır. Yani e, buradaki insanların ilgi ve ona gösterdiği şefkatten dolayı. Dolayısıyla Hayribol işte zaman içerisinde Hayrabolu olmuş. Biraz tarihiyle ilgili bilgi vermiş olalım. E, Şerif abinin köprüsü konusu biraz sıkıntılı. Onunla ilgili bir çalışma maalesef yok. E, olmayacak gibi de görünüyor bu şartlarda. E, otuz birincisi bu sene yapılıyor. İlk başladığı birinci festivali de biliriz biz. Namık'la beraber lise, lise yıllarında, ortaokul yıllarında kaçık festival izlediğimiz zaman olmuştu. E, ve büyük bir başarıyla bugünlere kadar geldi. O ekonomik koşullarda bile bir, çok kısa bir dönem herhalde ara verildi başkanım ama onun dışında hiç atlamadan bugüne kadar da geldi. Babeski bir Hayrabolu iki olma kaydı festivalleriyle ilgili ilçeler içerisinde yapılan. Büyük illerde tabii ki bunlar yapılır ama ilçelerde gerçekten zordur ki az önce başkanım belirtti, dört milyon gibi bir bütçeden bahsediyor. Zor işlerdir. Ben Hayrabolu'nda gurur duyuyorum. Bugün burada olmaktan, başkanımızın ve ekibini bize, bizleri ağırlamasından, İsmet abi bizleri ağırlamasından oldukça mutluyum, onur duyduk. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar.
Süleymanpaşa Basın Mensupları Derneği Başkanı Abdullah Yalçın aslında bizi bir araya getiren e, sevgili başkan.
Yani şöyle Necmi abi kadar hatıram anım yok ama <laughs> sabah da beraberdik zaten. Ben de hepinizin basın bayramını kutluyorum. Sayın Başkanıma ve ekibine de bugün burada ağırladığı için teşekkür ediyorum. O kadar.
Teşekkür ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz katıldığınızdan dolayı.
Başkanın sloganı güzel bulmuşum.
Evet.
Yeter ki inat.
Başkanım davetiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hizmetleriniz çok başarılı, takip ediyoruz. Ee, eksik kalan projemiz var mı tamamlayamadığımız bugüne kadar?
Valla e, seçim beyannamemizde e, bahsettiğimiz e, vaatlerimizin hemen hemen tamamını yerine getirdik. E, ama tabii ki çok daha güzel projelerimiz var.
Evet, evet.
Onları da inşallah ilerleyen dönemde e, sizlerle paylaşacağız.
Tamamlayacağız. Teşekkür ederim efendim.
Gazeteciler günü olduğu için başkana şimdi sormayalım dedik. Soracak aslında bir sürü şey var.
Evet.
İnşallah yarın öbür gün sizi programımızda ağırlarız veya Süleymanpaşa'da ağırlarız sizi.
İnşallah.
Soracağımız soruları o zaman daha geniş bir kapsamda sorarız Sayın Başkanım.
Her zaman.